Astroloji dendi mi akan sular durur. Acaba geleceğim nasıl olacak? Evlenebilecek miyim? Zengin olacak mıyım? Sağlığımdan ne haber? Hepsinin cevabı sana özel haritada. Ama bir konuda dikkat. Astroloji fal değil, taro değil, büyü değil, içgörü hiç değil. Astroloji gökyüzünün ilmi. Saçmalama dediğinizi duyar gibi oluyorum. Aslında hepimiz yıldız tozu değil miyiz? Bütün sorularımızın cevabı gökyüzünde olabilir. Öyle bir ilim ki ne kadar öğrenirsek öğrenelim sonsuz bir bilgi okyanusu. Danışalım ki hata payımız azalsın, işlerimiz kolaylaşsın, yaşam keyiflensin, eğilimlerimizi, yeteneklerimizi keşfedelim. O kişi hayatımızın aşkı mı değil mi öğrenelim. Olabilecek tatsızlıklara önlem alalım. Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer.
Selamlar. Ekim ayında aslanları, aslan burçlarını ne bekliyor? Birlikte bir bakış atalım. Ekim ayında iki Ekim'de bir güneş tutulması var. Halkalı güneş tutulması. Lilith'le, Vindemiatrix'le oldukça böyle atraksiyonlu, kendi içinde çıkmazları olan, Güney Ay düğümünden gelen kaotik e, bazı kayıpları getirirken dengelenmeyi de sağlayacak ilahi adaleti peşine takın, takan enteresan bir tutulma yaşayacağız. Akabinde de yine enteresan bir gökyüzü olayı, her zaman olmayan neredeyse tutulma dediğimiz on yedi Ekim'de bir dolunayımız var. Ve bu ikisi birbiriyle bağlantılı olduğu gibi iki Ekim için özellikle on sekiz yıl ve yarısı dokuz yıllık döngülere bakın hayatınızda neler olup bittiğiyle alakalı iniş ve çıkış eğrisinde misiniz? on yedi Ekim içinde yirmi Nisan iki bin yirmi üç itibariyle başlamış olan herhangi bir hareket var mı? İlişki olur, para döngüsü olur, bir yere göç etmek olur ya da kafanızda bir proje olur. Onun sonucunu almak noktasında ya da bir noktayı koymak noktasında e, önemli. Şimdi e, siz bunları hangi noktadan yaşıyorsunuz? Bir kere iki Ekim tutulmasındaki e, güneş tutulmasıyla yirmi dokuz Mart'a kadar gündeminizde kardeşleriniz, eğer bir miras paylaşımı varsa kardeşlerinizle ilgili sıkıntılı bir süreç. Eğer bir mahkemelik durumunuz varsa yine sıkıntılı bir süreç. Artık hangi aslan bu konulardan hangisiyle uğraşıyorsa, hiçbir şey yoksa kardeşlerle ilgili sevimsiz durumlar, kardeşiniz yok, herhangi bir sorununuz da yok. Yakın çevrenizden duyabileceğiniz yine sevimsiz sözler, laflar, dedikodu olabilir. Boş ve asılsız konuşmalar, iftiralar, ilişkilerde üçüncü kişinin yarattığı kaoslar gibi kendisini gösteren mevzular. Şimdi burada alım, herhangi bir şekilde araba alım satımı yapan ya da yapacak olan ya da herhangi bir sözleşmeye imza atacak olan aslanlar var ise aranızda, E, yedisini beklemenizde fayda var doğru karar verebilmek adına. Çünkü tutulmalar bizi böyle bir havaya kaldırır, böyle bir e, yükseltir, yüksek enerji verir. Ha, yedisinde aktif değil mi? Hala aktif de hani biz inisiye olmuş oluruz. Ay kendisini gökyüzünde ışığını göstermiş olur filan. O yüzden yedisi daha güzel, aklınızda olsun. Bunun dışında yol halinde olacaklar, kısa yol yapacaklar. Arabasıyla ilgili herhangi bir sorun yaşayanlar da bu iki Ekim tutulmasına e, özellikle dikkat etmeli. sekiz dokuz on Ekim Jüpiter'in durağan pozisyonu. E, retroya girmek için durağan pozisyonda olacak. Gezegenlerin durağan pozisyonunu sevmeyiz, itina ederiz. Özellikle e, bizim de durmamız gereken konuları verir. Siz hangi noktadan alıyorsunuz? Sürekli görüştüğünüz arkadaş gruplarınız olabilir, herhangi bir derneğe üye olabilirsiniz, sivil toplum örgütü üzerinde olabilirsiniz, içinde olabilirsiniz, neyse. Ya da işte uzaktan yakından tanıdığınız, tanıdığınız hakkında bazı olumsuz haberler alabilirsiniz. Gruplarda kopmalar olabilir, siz çıkabilirsiniz. Ama bunu gözlemlemek için sekiz dokuz on Ekim'de yine hemen karar vermeyin derim bu noktada. Ya da mesela çok istediğiniz bir isteğin geri çevrilmesi ya da olmaması gibi bir durumla da karşılaşabilirsiniz. Arkadaşlarınızdan ahlak ve etik sorunlarıyla alakalı bazı davranışlar görebilirsiniz. Bunlara maruz kalabilirsiniz. Bunlara dikkat. Plüton'un es günleri on bir on iki Ekim. Burada da Plüto, ha bu arada Şubat ortalarına kadar Jüpiter retrosu devam edecek. Yani bu söylediğim konular bir şekilde hayatınızda aktif olmaya devam edecek. Plüton'un on bir Ekim ve on iki Ekim günleri durağan pozisyonu ileri harekete geçmesi noktasında sağlıkla ilgili bir sorununuz varsa artık son demleri kendisini belli eder. Tedaviyi bulursunuz, çözersiniz, doğru doktoru bulursunuz. Ya da yeni bir yol denemek için de hani son durak şeklinde kendisini gösterebilir. İş arkadaşlarınızla ilgili bir mevzu kendisini ortaya çıkarabilir. Bir şeyin ortaya çıkması demek şifalanma sürecinin, iyileşme sürecinin ya da çözüm sürecinin yarısıdır. Dolayısıyla bunu böyle gözlemlemekte fayda var. on bir on iki Ekim günleri buna benzer konular olursa yine bekleyip gör politikası uygulamanızda fayda var. Bu da ne zaman? on üç Ekim itibariyle daha rahat bir pozisyon var. Zaten on yedi Ekim'de neyin ne olacağını rahatlıkla göreceksiniz. <clears throat> Hayvan dostunuz varsa onun sağlığıyla ilgili bir mevzu olabilir. Sizin sağlığınızla bağlantılı bir şey olabileceği gibi onun sağlığıyla da ilgili olabilir. <clears throat> Ona dikkat edin. Yeni bir hayvan dostunuz olabilir.
Gibi gibi durumlar, iş arkadaşlarıyla olan ilişkiler, bunlar önemli. Günlük akışınızda çeşitli değişiklikler olabilir, sorumluluk yüklenebilirsiniz. Merkür Akrebin on dört Ekim geçişi, Güneş Akrebin yirmi üç Ekim geçişiyle birlikte <clears throat> ailevi konular, evde yapılacak bir tadilat, belki uzun zamandır beklediğiniz bir ev değişikliği ya da mal alım satımı ile alakalı konular gündemde olur. Kimin gündeminde bu maddelerden hangisi var ise aslanlarda. on yedi Ekim'deki on yedi Ekim'deki neredeyse tutulma mevzu şöyle: yola çıkacak olanlar uzun yol kısa yol fark etmez. Sağlık sorunları, uyku düzensizliği, gerginlik, pasif agresif durumlar, e, arabayla çıkılacaksa yola işte motoruydu, tekeriydi dikkat. İşte uçakla bir yolculuk ya da yurt dışı yolculuğu varsa evraktı, bavuldu dikkat. <clears throat> Uzak akrabalar ve yakın akrabalardan gelebilecek herhangi herhangi bir soruna karşı da e, hazırlıklı olmanızda fayda var. Burası gergin bir hat. Gergin bir hat. En önemlisi tabii ki sağlığınız. Ee, uykusuzluğun günlük yaşamı bozacak noktada kalitesizliğe sebep olması gibi en, en ufak şey kendi, bu şekilde kendisini gösterebilir. Bu konulara dikkat etmenizde fayda var. Tutulma ayında olduğumuz için ve aşırı vurgu, aşırı yüksek enerjiyle yürüdüğümüz bir ay olduğu için genelde sakinliği ve stabil kalmayı e, seçme huyunuz olduğundan nispeten daha rahat geçireceğiniz bir ay, ama tabii söylediğim noktalara da oldukça dikkat etmenizde fayda var. Güzel bir ay olsun. Gelecek aya görüşmek üzere. Hoşça kalın.